Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok tatlı, şahane bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle su yeşili bir ipini seçtim. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim de dört numara. Model için ilmek kat sayım yedi ve yedinin katları artı iki tane de kenar ilmeği. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar şişlerime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için çok değerli destekler. Sizler de yine aynı şekilde çok değerlisiniz benim için. Şimdi modelimi anlatmak için hemen hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım ve biraz da lastik ördüm arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki üç tane ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğe batıyorum. Bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Bir tane şişimin başına ilmek arttırıp aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Yani bir ilmekten üç tane ilmek elde ettim. Geri kalan üç tane ilmeğimi yine ters örüyorum. bir, iki ve üç. Burası bir model. Tekrar üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğe batıyorum. Bir düz ilmek alıyorum. Bir tane şişimin başına ilmek artırıp aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Yani dördüncü ilmekten üç tane ilmek çıkardım. Geri kalan üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki düz olan üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. İpi kendimden tarafa aldım. Bu arttırdığım üçlü ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşı tarafa aldım. Aradaki altı tane düz ilmeği düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpi kendimden tarafa aldım. Arttırdığım bu üçlü ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. Geriye kalan düz ilmekleri düz örüyorum.
Modelimin üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği ters örüyorum. bir, iki. Şimdi önümde bu üçlü ilmek ve bir tane ters ilmek var. Üçlü ilmeğin birincisiyle ve bu ters ilmeği ikisine birden soldan girerek bir tane sağa doğru kesim yaptım. Ortadaki ilmeği bir tane düz ördüm. Geri kalan bir tane düz ilmekle yanındaki bir ters ilmeği yönlerini düzeltip onları da sola doğru birlikte bir kesim yaptım. Aradaki dört tane ilmeği ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine burada üçlü ilmeğim ve bir tane ters ilmeğim var. Üçlü ilmeğimin birincisiyle bu ters ilmeği şöyle ikisine birden batıp sağa doğru düzgün duracak şekilde bir kesim yaptım. Bir tane ilmeğe düşürdüm o ikisini. Ortadaki ilmeği bir tane düz ördüm ve üçüncü ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Yanındaki bir ters ilmeğin de yönünü düzeltip ikisini birden sola doğru bir kesim yapıyorum. Geriye kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Üç tane ters ilmeğim var. Bu baştaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ortadaki ters ilmeği ters ördüm. Hala ip kendimden tarafta, üçüncü ters ilmeği de örmeden aldım. İpi karşı tarafa alıyorum. Düz olan ilmeklerimi düz öreceğim. bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi düz ördüm. Önümde yine üç tane ters ilmeğim var. İpi kendimden tarafa aldım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Ortadaki ilmeğimi ters ördüm. Diğer üçüncü ilmeğimi de ters ilmeğimi örmeden aldım. İpi karşı tarafa alıp düz olan ilmeklerimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin dördüncü sıra arka yüzünü bitirdim. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu arada e, acemi arkadaşlarım, siz anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada durdurun. Onları ördükten sonra anladığınız kadar ilmekleri izleyin ve durdurarak e, bu şekilde modeli daha iyi örersiniz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi önümde şöyle bir ters, burada da sağa doğru açtığım ilmeğim vardı. Bu ikisini aldım. Yani ikisi birden soldan battım. Yer değiştireceğim. Kolay olsun diye anlatıyorum. İkisini şöyle çevirdim. Yerini değiştirmiş oldum. Acemi arkadaşlarım bunları yer değiştirirken bayağı zorlanıyor. Bu şekilde kolay olur.
Bu ikisini hemen şöyle düz olarak ördüm. Bakın sağa doğru açmış oldum. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Şimdi diğer bu düz ilmekle bu ters ilmeğin de yerini değiştireceğim. Öncelikle şöyle e, ilmeklerin yönlerini düzeltiyorum. Şöyle arkadan doğru ikisine birlikte battığınızda şöyle bu da yer değişmiş oluyor. Döndürüyorsunuz. Ve onları da düz olarak örüyorum. Böyle sağa sola doğru açıldı. Arada iki tane ters örüyorum. Bir, iki. Önümdeki iki ilmeğin yönlerini, yani yerlerini değiştireceğim. Ben şöyle değiştiriyorum. İsterseniz böyle, isterseniz de burada gösterdiğim gibi değişebilirsiniz. Bu ikisini düz ördüm. Ortadaki ilmeği de düz ördüm. Tekrar bu düz ilmekle bu ters ilmeğin yerini değiştireceğim. Şöyle bunu aldım. Diğerini de arkadan alıp başa getirdim. Bunları da yine düz duracak şekilde ördüm. Geriye kalan bir ters ilmeğim var. Onu ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi beşinci sıra ön yüzde tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzüm var, onu düz ördüm. Şimdi önümde beş tane tersim var. İpi kendimden tarafa alıp birincisini örmeden aldım. Aradaki üç taneyi ters ördüm. bir, iki, üç. Geri kalan bir ters ilmeğim var. Onu da yine örmeden aldım. İpi karşıya alıp aradaki iki tane ilmeği düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. beş tane ters ilmeğim var. Birincisini örmeden aldım. Aradaki üç taneyi ters örüyorum. Ve son kalan ters ilmeğimi de örmeden aldım. İpi karşı tarafa alarak bir tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi altıncı sıra arka yüzde bitirdim. yedinci sıra ön yüzdeyim. Burada modeli hem bitireceğiz arkadaşlar hem de ikinci modeli başlatacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine önümde bir ters bir düz ilmeğim var. Bunların yerini değiştireceğim. Ben şöyle değiştiriyorum. Hemen değiştirdim. Bunları düz olarak örüyorum. Yine önümde üç tane düzüm var. Bir tanesini düz ördüm. Ortadaki ilmeği yine bu şekilde arttıracağız. Bir tane ilmek aldım, bir arttırdım. Ortadaki ilmekten bir ilmek daha aldım. Yanındaki ilmeği düz ördüm. Geri kalan bir ters bir düz ilmeğin yönlerini değiştiriyorum.
Onları da düz ördüm. Şimdi burada hem modeli bitirdim hem de ortada yeniden bunu, bu goncayı başlatmış oldum arkadaşlar. Tekrar bu düzle bu tersin yerini değiştiriyorum. İkisini düz ördüm. Ortada üç tane düz ilmeğim var. Ortaya denk gelen ilmeğime gelmeden önce bir tanesini düz ördüm. Ortaya denk gelen ilmeğime batıp bir ilmek aldım. Bir artırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Ve bir tane düz ördüm. Yine bir ters ilmekle bir düz ilmeğin yönlerini düzelterek yerlerini değiştiriyorum. Ve geri kalan ikisini de düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Arkadaşlar modeli bir kez kurmuş oldum. İkinci modelin de temelini atmış oldum. Burada ne yaptıysak aynı şekilde devam ederek modelimizi ilerleteceğiz. Model çok daha fazla uzun olmasın diye ikinci modeli e, kurup bıraktım arkadaşlar. Bu şekilde modelim ilerliyor. Daha büyük bir parçada da ilerledikçe model bu şekilde görünüyor. Çok tatlı, çok güzel, değişik bir model. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde, atkılarda, bluzlarda kullanabilirsiniz. Erkek örgülerine de uygundur. Kız çocuklarına, erkek çocuklarına kullanabilirsiniz. Yeleklerin önlerinde, kazakların, süveterlerin önlerinde falan kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı, kullanışlı bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok kıymetli sizler gibi. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.